Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. 1000 yıldır yürüdüğümüz bu yoldan bizi geri döndüremeyeceksiniz. Ülkemizi hedeflerinden vazgeçiremeyeceksiniz.
AK Parti Soma İlçe Teşkilatı olarak öncelikle Somalı hemşehrilerin başta olmak üzere tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlar, sağlıklı, huzurlu günler dileriz. Ayrıca Somalı hemşehrilerimize saygı ve sevgilerimizi sunarız.